Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.
Arkadaşlar merhaba, bugün üç motor Isparta yolunda gazlayacağız. Nazif, Hanım ve Niloya. <laughs> M T yirmi beş, Tracer yedi yüz ve M T sıfır dokuz'la Isparta yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Çat pat. N K'lı kardeş.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves, take it over. Do the system out,
Abi ayna dursana ya. Ne güzel basıyoruz abi ya. Sıçtı ağzıma ya, kafama geliyor ayna. Mustafa abi sana buradan sesleniyorum. Şu aynayı bir halledelim bir zahmet ya. Motora yatıyorum, ayna kafama vuruyor. Yatıyorum vuruyor. Yatıyorum vuruyor. Arkadaşlar üç silahşörler dizildi yan yana. Tekere kaldır o. Abi o bir bu ikisi de yamuluyor ya. Çalışacak bir ablam.
Burada bir çay molası yapalım ya. Zaten dönecektim ben çünkü yolun şeyi bitti, güzelliği. Ya karıcığım geç. Yavaş yavaş. Hadi. Ne yapıyorsun kız? Böyle yerde bırakılmaz motor.
İn aşağıya.
<laughs> Vallahi gidecekti az daha. Tamam kız, daha nereye gidiyorsun?
Hadi dibimize koy da dayanalım bakalım.
Arkadaşlar bir çay içip oradan devam edeceğiz. Şu anlık görüşürüz, kendinize bakın. Nasıl?
Ayaklarım
Kaç kilometre gördün sen bastığında?
yüz seksen.
Yalan ya, yapma.
Yemin ederim yüz yetmiş sekiz gördüm.
Kameradan izleyeceğim kız.
Yemin ederim.
Yemin ederim. Gel kız, neyle giriyorsun? Kaç gördün?
Cumhuriyet altınım yüz yetmiş sekiz.
İddia girmem o zaman. Altın varsa girmem. <laughs> Tamam. Bakacağım kamerandan. Abi ya. Hah geliyor. Geliyor efendisi. Gönlümün efendisi geliyor. İnsan korkuyor abi ya. Düşünsene eşinle yola gidiyorsun. Bakıyorsun aynadan eşin yok. Abi böyle bir duygu yok abi. Yaşa, yaşamayın böyle bir duyguyu ya. Hani o bir şey mi oldu korkusu insanı öldürüyor abi. O yüzden bilmiyorum, hani buna bir açıklama getiremeyeceğim. Abi dikize baktığında hanımı göreceksin abi arkadan, ya da eşini ya da ne bileyim yola çıktığın arkadaşını görmezsen sıkıntı. İnsan korkuyor.
Kahvenin yanında oturalım mı?
Olur.
Dön şuraya gidelim. Of piştim.
Çok sıcak ya. Ayşe nereye gitti?
Ayşe aldı başını gitti ya. Hocaya kaçtı.
Öyle bir hata yapamaz ki. Ha beni yaktı, onu yakmasın bari. <laughs> Ah. Ee, harbiden lan gitmiş bu.
Gençler, zıvır zıvırlarınız varsa küçük küçük koyabilirsiniz buraya.
Yok ya, ben yanıma alacağım ya. Oo prenses hoş geldin. E arkasına girsene, niye oraya koyuyorsun?
Yer var mı cüzdanı?
Hadi.
Şöyle gidelim bence.
Çok sıcak ya. Kamera kayıtta mı kuzen? Lamba yanıyor mu?
Yanıyor.
Ha, hadi bakalım.
Hello. Nazif dedi, o adamla konuşurken dedi ki
Arkadaşlar kanalımı takip edin. Ben de aç- <laughs> Yarın kanal açıyorum.
Arkadaşlar Nazif Alkış da yarın kanal açacak.
Benim kanal takip edin hadi gel.
Sen koysana kuzen ya. Bir çift motorcu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Motor, motoru üç saattir biniyoruz. Fan açmadı. Şurada otoparkta fan açtı. Ne yap?
Takip, abone, her şey yapın arkadaşlar. Beğeni, istek, mistek yazın, yorum atın.
Instagram'dan
bir şey söyleyeyim, o adamla konuşurken açık mıydı kamera?
Ya açık değildi ya. Sarhoş, sarhoş, sarhoş adam benimle uğraşıyor ya.
Bana açtırdı.
Ha?
Nazif açtırdı.
Açtın mı sen kamerayı?
Neyi?
Bana diyor ki sarhoş adam diyor ki abi de deponu fullüyüm ne olur beni gezdir diyor.
Açıyorum kamerayı. Instagram'dan beni ekleyebilirsiniz.
Tam o
Türkçe dur,
<laughs>
sırada açık olacaktı
duymadım yeter.
Ya
kamera.
Kimin ah.
yakalayamadım ki.
Eldivenleri benim çantaya koyun istiyorsanız taşımayın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Canınız mı?